Herkese merhaba, ben Nurcihan Bilgin Akaltun. Bugün Badem'de çok keyifli bir projeden bahsedeceğim size. Dalgıç sekizdeyiz. Her biri dört yüz metrekare arsa payına sahip, net yüz seksen bir metrekare kullanım alanı olan bu villalar, iki katlı ve dört artı bir planıyla keyifli bir yaşam alanı sağlıyor. Sosyal olanaklar sunan sitede her villanın kendine ait müstakil bahçesi ve site içinde ortak havuz yer alıyor. iki bin yirmi dört Eylül ayında anahtar teslimi planlanan site, Yonca İnşaat güvencesiyle yapılıyor. Bu keyifli projeyi kaçırmayın ve siz de Bademli'nin keyifli atmosferinde yerinizi alın. Yeni hayallerinizi, hayallerinizdeki yeni evinizde kurmanız dileğiyle. Sevgiyle kalın.